Arkadaşlar, bundan dört yıl önce ben bu konuları, daha doğrusu mutlak sıfırı, anti evreni ve ışık evreni, bu yatık sekizin e, Rahim, Rab, Rahman kısmını anlattım. Kitabıma da koydum. Hatta bazı kişiler de e, bu yazılarımı ve derslerimi alıp kendi kitaplarına da aktardılar. Onu da biliyorum. E, olsun, bilgi aktarılır. E, ona da bir şey demiyorum. Şimdi e, daha önce e, sizlere anlattığım, e, okuyan bir iki kişi varsa hatırlayacaktır. E, bu e, anlatımımdan e, tekrar bahsetmek istiyorum. Biraz daha derin bir bilgi olarak. Daha doğrusu e, toparlayıcı bir bilgi olacak bu sıvı ışık olarak. E, bu konu oldukça önemli. Bu şekilde anlatılması da kafanızda daha iyi yer edeceğini düşünüyorum. Tüm görünen içinde bulunduğumuz evrenin elektromanyetik bir enerji denizi olduğunu kabul ederim. Bu denizin özü ışıktır ve bir sıvı gibi sürekli dalgalanmaktadır. Bu enerji denizi aslında takyonlara kadar giden hem ışık evreni hem de anti evreni yaratan ortak bileşendir. Ancak birinde aktifken diğerinde inaktif görev alır. Rahman olan bilgi veya mutlak bilinç sıvı ışığın kendisidir. Sıvı ışığı harekete geçiren itici güç rahim denilen mutlak bilinçaltı veya ruhun derin karanlığıdır. Tüm evrenler ışık veya anti evren olsun hep bu iki güç tarafından meydana gelir. Ortada ise orkestra şefi olan nokta Rabbül Alemin vardır. Rab. Bu konuyu daha önce yukarıda anlattım biraz. Şimdi detaya iniyoruz. Sıvı ışığı bilmek demek boyutlar arası hatta yoğunluklar arası yolculukları çözmek, ışınlanarak projekte olmak, yaratım seviyesine çıkmak anlamına gelir. Pek çok üst yoğunluk uygarlığı bu bilgiye sahip. Sonsuz döngülerde bu bilgiye mutlaka kavuşulur ve tekamül bununla birlikte daha ileriye gidebilir. Işık evrende rahim yani ruhun derin karanlığı bir yıldırım gibi harekete geçerek sıvı ışığı yani Rahman'ı harekete geçirir. Bu ışık evrenin yaratımı demektir. Daha önce bahsettiğimiz gibi ışık evrende zaman ilerleyen aktif görünmeyen, mekansa durağan inaktif görünen kısımdır. Anti evrende ise rahim sezgisel yüce bilinçaltı düşüncelerin kaynağıdır. Burada zaman durağan, inaktif görünen, mekansa ilerleyen aktif görünmeyen kısımdır.
Burada düşünce denizi bu mekan kısmını oluşturur. Rahim'in kendisidir. Onu katalize etmek Rahman'a düşer. Çünkü bu sıvı ışık kendi özünde zeki enerjidir ve kendine özgü zeki bilgelik, sezgisel düşünceyi aktif hale getirip anti evrenden akışı ışık evrene geçirecektir. Yani iki evren arasında özleri aynı kalan bu iki güç ters harekete sahip olacaktır. Lütfen yatık sekizi bir daha düşünün. Ortada nokta. Hep bunu söylüyorum ki kafanızda imajine edin. Ama sonuçta maddesel ışık evrenin yaratımı tüm yedi ışık yoğunlukları için ilk olarak anti evrenin düşünce denizi dediğimiz karanlığın sıvı ışığında meydana gelecek ve ardından sıvı ışığın hüküm sürdüğü ışığın yaratımın özü olduğu evrene aktarılacaktır. Daima düşünce önce maddesel görüntü dünya yaşamında da sonradan oluşuyor. Şu anda biliyorsunuz. Ve bir zaman almaktadır bu yaratımın olması. Çünkü anti evrende düşünce yaratımı olduğunda yaratım olmaktadır. Sebebi zamanın görünmeyen etki olması dolayısıyladır. Düşüncelerinizden bile sorumlusunuz olayı bu. Lütfen. Işık hızının üstünde bir titreşimde olmasının bunun sebebi olduğunu ve zaman yolculuğunun ve projeksiyon atlamasının böyle yapıldığını biraz önce anlattım. Daha önce de çok anlattım. Zaman videosunu da dinleyin. Bir daha dinleyin dinleyenler lütfen. Bu anti evren konusundaki anlatımların anlaşılması bizler için biraz zor biliyorum ama deveyi iğne deliğinden geçirin arkadaşlar. Lütfen. Cennete girin <laughs> yani ne diyeyim. Ee, ancak bizim üçüncü yoğunluk dünya hayatının bir üstüne çıkıldığında dört B'de zaten bu bilgiler çok e, alışıldık olacak sizin içinde. Şimdi toparlayalım işi. Ne dedik? Bu dünyanın ekseni kutuplarından geçen, yalpalayan, prosesyona e, giren ve kutup yıldızına, şu anda Polaris'e, bundan önce Tuban'a, Alfa Drakon'daki bağlı, ondan önce Vega'ya, ondan önce Deneb'e, ondan önce Alderamin'e, bunların hepsi kutup yıldızları ve bu kutup yıldızlarına demirliyor dünya.
Demek oluyor ki bu kutup yıldızlarından bunlar bizim mutlak sıfır noktalarımız bu yıldızlar. Oralardan biz şu anda dünya olarak bu e, Fuat enerjisine bağlanıyoruz. Öyle hareket ediyoruz ve her bir gezegenin de kutup yıldızı başka. Yani demirlediği kutup yıldızları başka. Bu kutup yıldızları e, bir sonraki sistemlerin, yani bağlı oldukları gezegenlerin ya da yıldızların hareket ettiren ve onların da başka kutup yıldızları var. Polaris'in de bağlı olduğu başka bir yıldız var. Bunlar e, evrenin içerisinde e, her yere yayılmışlar. Birbirlerine aktarım yapıyorlar sürekli olarak. Senin de çakralarında bu mutlak sıfırın var. Sen de enerjini böyle alıyorsun. Senin de eksenin, senin yedi çakran. Dünyanın da yedi çakrası bu kutuplarından geçen ekseninde, çekim gücü burada, mutlak sıfır noktasında. Hani e, dünyanın çekirdeği etrafında e, manyetik e, enerji sürekli dönüyor ya, bir de iyonisferde ters dönüyor. Bunlar kendi aralarında dünyanın merkezi etrafında, barisferin etrafında e, ki çekimle bir dönüyor. Onun tersi yönünde de iyonisferinde dönüyor. Bunların arasında bir levitasyon oluşuyor. Bu levitasyon da bulutların havada kalmasının sebebi. Bu da vizyon olarak bana anlatılmıştı. Daha önceki videolarımda anlattım bunun vizyonunu. Dinlersiniz onu. Evet, e, ne dedik bu eksenler? Ve insanlar bunu zaman içerisinde Polaris'e bakmışlar gökyüzüne. Sonra Polaris'in etrafındaki Big Dipper'ı, büyük ayıyı görmüşler. Hale, halüsinolojik olarak bazı şeyleri aldıkları zaman da Svastika'nın saat yönünün tersinde sürekli döndüğünü görmüşler ve demişler ki bu eksenle, Polaris'le yaşam enerjisi geliyor ve e, büyük ayıyla da alakalı, o bölgeyle alakalı, oradan geliyor bize Fuat enerjisi, elektriksel akım demişler ve bunu kayıt etmişler Svastika olarak. Ve adamlar o kadar ileri bilgiler, bilgeler ki bizim eksenin saat yönünün tersinde döndüğünü biliyorlar. Yani bu öbür saat yönüne döndüğü zaman negatif algılanıyor. Negatif algılanması da şu. O da anti evrendeki dünyanın gördüğü şey. Ya o yüzden negatif diyorlar. Saat yönünde döndüğü zaman Svastika'nın olumsuz olmasını. Aynı evrendeki dünyanın dönüşünü görüyorlar çünkü. Orada da senin ikizin var.
Her bir boyutta var. Dörtte de var, beşte de var. Bu dünyanın yedi tane bedeni var. Sen şu anda üçüncü bedeninde yaşıyorsun. Ve böyle paralel evrenler sonsuz sayıda, sonsuz paralel dünyalar var. Hitler'in hala sağ olduğu dünya var. Ya da karaların çok daha az olduğu, denizin daha çok olduğu. Benim gibi paralel evrenlerde dolaşan, paralel dünyalara giden çok arkadaş var. Bana o kadar çok yazan insan var ki. Ya anlatıyorlar, orada benim bedenim vardı, başka bir senaryoda yaşıyorum, başka bir dünyada yaşıyorum. E görüyorsun oradaki bedeninde ve bu hasattan önce de diğer e, paralellerdeki canlarını birlemen lazım. Bir de o var. O erginliğe kavuştuğun zaman, Trinite oluşturduğun zaman zaten Rahman, Rahim, Rab Trinitesi nasıl oluşuyormuş? Anti evrendeki Rahim'le noktadaki Rab'ını ve e, en son Rahman'ı ışık olarak indirip Trinite kuruyorsun. Bu sefer diğer paralellerdeki benlerin sana böyle üzüm e, taneleri gibi e, sana birleşiyorlar. <clears throat> Yapışmaya başlıyorlar. Ondan sonra yukarıya çıkıyorsun. <clears throat> Bunları da çok anlattım ben yazılarımda. Eskiler bunları da okumuşlardır, biliyorlar. Yani yüksek benlik koltuğuna e, oturman için e, Trinite yapman lazım. Nasıl yapılıyormuş? Deveyi iğne deliğinden geçirmekle yapılıyormuş. Yani hem anti evreni, hem ortadaki noktasallığa, hem de e, Rahman kısmındaki tarafını hepsini birleştireceksin bir eksen üstünde. Ya da Trinite yap. Trinite'yi öyle yap. Piramit şeklinde yap. Merkabahını çalıştır. Boşuna e, piramitlerin içinde inisiye olmuyorlardı. Hem oralarda kullandıkları kristallerin bir takım aktivasyon özellikleri vardı. Hem de orada oluşan manyetik enerjinin bu fuat enerjisini çalıştırması, spiral olarak döngüsünün oluşturduğu alanın kendilerine aksettirdiği tesirlerden faydalanıyorlardı. Çok hızlı yukarıya çıkartıyorlardı. Ruhlarını inisiye ediyorlardı. Sebebi buydu. O yüzden yapabiliyorsanız kendinize bir piramit oluşturun. Tahtalardan var internette nasıl yapacağınız. Onun içine girip Merkaba çalışmasını yapın. Çok daha hızlı ilerlersiniz.
Evet arkadaşlar, Fuat enerjisi ve akaşik kayıtlar böyle. Bayağı uzun uzun anlattım. İkisi birbirine bağlı. Ee, siz akaşik kayıtlarınızı ancak Fuat enerjinizi kendi bedeninizde çalıştırıp, çakralarınızı işlettirip, kalp, boğaz ve üçüncü göz çakranızı trinite yaparak, epifiz bezinizi çalıştırarak Akaşi'ye ulaşabilirsiniz. Akaşi'ye nasıl ulaşıyorsunuz? Deveyi iğne deliğinden geçirip, anti evrene geçip, mutlak sıfır noktasından geçip ya da kara deliğinizden geçip e, pulsar olarak anti evrene girip anti evrenden tekrar pulsar olarak bu tarafa geçip e, zamanı, mekanı ters çalıştırarak ulaşabilirsiniz. Kahinlerin hepsi bunu yaptılar. Yani deveyi iğne deliğinden geçirdiler. Anti evrendeki zaman kapılarından oradaki mekanlara girdiler. Geçmiş ve geleceği böyle gördüler. Edgar Cayce de Atlantis zamanının böyle gördü. Fakat Atlantis başka bir manyetik paraleldeki başka bir plandı. Orası kapandı ve buraya eski dünyaya kayma yapıldı. Reptilyanların dünyasına. Ama reptilyanlar yer altına çekildi. İsterseniz Zülkarneyn bahsini söylüyorum deyin. Kapatıldılar. Ve kıyamdan önce de bunların setleri açılacak. Yecüc Mecüc bunlar. Evet arkadaşlar, umarım bu konuyu anlatabilmişimdir. Çünkü bu çok derin bir konu, çok kadim bir bilgi. E, bu Atiye'deki sembol de e, yine ortadaki nokta e, ve alt ve üst olmak üzere e, simyada da kullanılan, e, maddelerle kullanılan bir olay. Yine bu anti evreni ve ışık evreni anlatıyor. E, fakat simya olarak da bakarsak bunu e, ne diye göreceğiz? Hemen e, size e, onların nasıl algıladıklarını, alşemistlerin e, kendi açılarından baktıkları zaman ne gördüklerini de aktaracağım.
Evet. Olayı biraz daha farklı gözden de bakın. Ee, ama asıl konu benim anlattığım konudur. Anti evrenle ışık evren. Mesela alşimistler e, bu sembolü e, nasıl e, algılamışlar? Ortada e, güneş var ve altında simgeleniyor o yuvarlak. Üstündeki üçgen ateş, altındaki üçgen su. Ee, üstte e, bakır ve Venüs'ün simgesi var. Altta Mars'ın ve demirin simgesi var. Alttaki üçgenin altında. Ve her iki uçta da ay hilali var, gümüş. Evet. Bu Atiye'de kullanılan sembolü alşimistler böyle tanımlamışlar. Ama e, asıl Svastika'nın ve e, kadim bilginin anlattığı şey devenin iğne deliğinden e, bu mutlak sıfırdan geçmesi, e, ilk e, sekizin yan yatmış sekizin ilk tarafının e, ışık evren olması, tam karşı tarafının anti evren olması. Olay böyle. E, bu arada şunu söyleyeyim. E, bütün gezegenlerin eksenleri, e, açıları farklı. Yani hiçbir gezegen güneşin etrafında tam dairesel olarak dönmüyor. Mutlaka bir ovallik var. Ne dedik? Dünya yirmi üç derece eksenle dönüyor. Bu yüzden oval e, e, bir e, yörünge takip ediyor. E, şöyle söyleyeyim. Mesela Uranüs doksan yedi derece eğimle dönüyor. Tam e, şeyde dönüyor. Güneşin e, ne denir? E, torusunun e, tam e, en hareketli olan yerinde dönüyor. Yani Uranüs demek oluyor ki aynı çizgide güneşten etki aldığı için böyle e, dinamo etkisinde enerji veriyor, yansıtıyor. O yüzden deli e, baş Uranüs diyoruz. Böyle yıkıyor, çarpıyor, kırıyor her yeri. Uranüs hangi burca giriyorsa dağıtıyor. Mesela Boğa burcunda Boğa burçlarının hepsi gitmiş durumda, mahvoldular. Böyle söyleyeyim. Yani e, astrolojide Uranüs'le e, T e, kare ne yapılıyorsa hangi gezegen mutlaka ortalığı dağıtıyor. Sebebi de şu: yatık olması. Ekseninin yatık olması ve güneşin ekvatorundan etki alması. Bu e, Gezegenlerin her biri torus şeklinde manyetik alanlarını işletirler. Yani iki kutuptan bu e, foto, fuat enerjisi girip çıkar. Yani hareket, yaşam enerjisi girip çıkar. Hareketsizdir kutuplar. Mutlak sıfır noktaları diyoruz. O eksenin tamamı hareketsiz. Ama onun biraz etrafındaki her yer çok hareketli. En çok hareket titreşimin olduğu yer ekvator. Yani torusun en böyle şişkin olduğu yer dünyanın. Yengeç dönencesi kuzeyde, Oğlak dönencesi aşağıda. Ee, en hareketli olan yer o iki dönence arasındaki yerdir. İşte yirmi üç derece bu iki dönence arasındaki yerden bahsediyoruz. Şimdi kıyam zamanında kutuplar takla atacak diyoruz ya, kutuplar yer değiştirecek denmesi fiziksel olarak yer değiştirme değil, manyetik alanların yer değiştirmesinden bahsediyoruz. Şu anda Sibirya ile Güney Amerika'nın e, sivri ucuna doğru e, kaydı bu kutup eksenleri. Sibirya'nın kuzeyinde ve Güney Amerika'nın burnunda giderek yalpalıyor dünya. Böyle kutuplar e, ileri geri yalpalıyor. O yüzden iklim değişiklikleri bu kadar çok. Ozon tabakası falan delindi. Sonra bir süre sonra ne olacak? Kutuplardaki sular eriyor. Kuzey kutbundaki sular, kütle eriyor, hacmi küçülüyor. Ve güney kutbundaki karalardaki kutuplar eridiği zaman güneydeki su miktarı çok artacak. Bu sefer aşağıdaki su miktarı hacim olarak çok arttığı için denge bozulacak. Ee, yukarıdaki ile aşağıdaki eksenler, manyetik eksenler yer değiştirmeye başlayacaklar. Bu yalpalayacak, yalpalayacak, yalpalayacak. Yarım daire döndüğü zaman hop eksenler yer değiştirecek. O olduğu zaman da dünyada büyük patlamalar, depremler, seller, tufanlar, aklınıza ne gelirse. Ondan önce de insanların eksenleri değişiyor şu anda, yalpalıyoruz. Bizim üstümüzde de çakralarda eksen var ya, fuat enerjisi buradan geçiyor. Dünya gibi bizim de mutlak sıfırımız sürekli yirmi üç derece olduğu için biz de aynı şekilde etkileniyoruz. Her bir varlık da böyle etkileniyor dünya yüzündeki. Ve bizim de e, kutbumuz yer değiştirecek kıyam zamanında. Dolayısıyla e, insanların çoğu zaten bu durumda ölecekler. Liyakatı olan ruhlar dört B'de titreşmeye, orada beden yakalayacaklar o titreşimde.
Ama burada kalanlar üç B ortamında eski dünyada veya e, eski dünya dediğimiz eski zamanlardaki manyetik alandaki hala devam eden bir paralelde ya da başka bir gezegende gene üç B'de bedenlenecekler. Şimdi olayı tam olarak anlatabildim bu son sözlerimle. Ee, bu kıyamet zamanında, hasat zamanında yaşanacak olay, olay bu. Yani kutupların takla atması, eksenin yer değiştirmesi, bu devenin iğne deliğinden geçtiği çakrası dünyanın ekseni, Sanskritçe'de akaş, göz ve eksen demek. E, aynı zamanda bu eksen demek oluyor ki bu Fuat enerjisiyle bize akaşik olarak bilgiyi aktaran yer ve biz kutup yıldızımızdan alıyoruz. Polaris'e bağlanmışız ve o Polaris de büyük ayıya bağlı ve o büyük ayının olduğu yerde Sirius'a demirlemiş durumdayız. O da Orion bölgesi, ana bölgesinde ve hepsi birbirine bağlı olarak çalışıyor ta ki galaksinin merkezindeki kara deliğe kadar. O da başka galaksilere bağlıdır. Daha büyük galaksilerin kara deliklerine bağlıdır. Bu böyle evrenin çekirdek tohumuna kadar içinde bulunduğumuz evrenin bağlı olarak çalışır. Evet arkadaşlar, umarım e, anlatabildim. E, fakat tekrar ediyorum, eksenler, galaksinin merkezinden sürekli bize akan bilgiler. Önce bağlı bulunduğumuz yıldız kümelerin Orion, Sirius ve oradan Polaris ve Polaris'ten e, Güneş ve Dünya'ya akar. Bu şekilde yaşam enerjisi üstümüze düşer ve her bir bu matrix planındaki e, biz sanal varlıkları harekete geçirir. Zaman, mekanda e, bu elektriksel enerjiyle biz mekanları harekete geçirerek kendi kaderselliğimizi yaşar, deneyimlerimizi tekrar akaşa, akaşik kayıtlara işleriz. Ve bunların sebebi ruhun deneyim yaşamasıdır. Ruhtan kastımız da bütünsel ruh Allah'ın kendisidir. Kendinden kendine bütün deneyimlerini yaşar. O bilgisayar programcısı çocuk tasvirinde anlattığım gibi kendi kendine var olur.
Çok konuştum. Beni bağışlayın. Umarım e, hepimiz cennete girmişizdir. E, hepimiz anladık diye düşünüyorum. O bir kişiler biz olalım. E, hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.